Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Uzunca bir süredir piyasa videosu konuşmuyorduk. Sizler için çok güzel dolu dolu bir piyasa videosu hazırladım. Hem sıfırı konuşacağız hem ikinci eli konuşacağız. Hatta içinde çok şaşıracağını düşündüğüm veriler de var. Gerek sıfır olsun gerek ikinci el satış rakamları olsun. Şimdi sizi daha fazla meraklandırmadan gerçek O D D verileriyle videoya başlıyorum. Mayıs ayındayız biliyorsunuz. En son Nisan ayının verileri açıklandı. Şöyle etrafınıza baktığınızda herkes artık otomobil satılmıyor diyordur. Nisan ayında da satışlar aşağı yönde hareket ediyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz aylarda da satışlar yavaş yavaş aşağıya doğru düşüyordu. Bu yılın Nisan ayında geçen seneye oranla iki nokta dörtlük, yüzde iki nokta dörtlük bir azalma oldu arkadaşlar. Bu iki nokta dört otomobil ve hafif ticari araçların toplam sayısı. Sadece otomobili konuşacak olursak Nisan ayında yüzde beş nokta sekizlik bir azalma oldu. Total Ocak-Nisan ayı dönemine bakacak olursak otomobil ve hafif ticari oranı geçen seneye göre yüzde on sekiz nokta beş azaldı. Yani otomobil pazarında kan kaybı aşağıya doğru hareket ediyor. Eski videolardan son beş altı yılı ben size söyleyerek devam ediyordum. Hatta video içerisinde ben onların bilgilerini de atacağım ama şöyle bir okumak istiyorum size. iki bin on altı yılında arkadaşlar Nisan ayında seksen dört bin sekiz yüz seksen yedi adet otomobil ve hafif ticari araç satılmış. iki bin on yedi yılına geldiğimizde düşüşle yetmiş beş bin dokuz yüz seksen sekiz adet, iki bin on sekiz yılında düşüş devam ediyor. yetmiş bir bin yüz yirmi altı adet. iki bin on dokuza geldiğimizde inanılmaz bir düşüş var. otuz bin dokuz yüz adet, yani yarı yarıyadan daha az bir düşüş vardı. iki bin yirmi yılının Nisan ayında otomobil pazarı gerçekten kan ağlamıştı. yirmi altı bin dört yüz elli yedi adet. Yani önceki yılların Nisan ayına baktığımızda çok ciddi bir düşüş olmuştu. Geçen senenin Nisan ayında otomobilcilerin yüzü güldü. Satış rakamları yukarıda seyrediyordu. Yukarı yönde seyrediyordu ki fiyatlar artmasına rağmen yukarıda satış rakamları vardı. altmış bir bin dört yüz seksen sekiz adet iki bin yirmi bir Nisan ayı satış rakamı. Şimdi bu sene geçen seneden öyle çok ciddi bir düşüş yok aslında ama, e, gene de düşüş devam ediyor. altmış bin otuz beş adet otomobil ve hafif ticari araç satıldı bu yılın Nisan ayında. Şimdi bir de on yıllık ortalamaya baktığımızda ortalamamız altmış üç bin iki yüz otuz beş. Yani iki bin yirmi iki yılındaki Nisan ayındaki satış rakamları on yılın ortalamasının da altında kalıyor. Şimdi bir de satılan arabaların segmentlerinden bahsetmek istiyorum. Pazarın yüzde seksen dokuz nokta sekizini A, B ve C segmentleri oluşturuyor. Yani daha ekonomik uygun fiyatlı araçlar oluşturuyor. Hatta C segmenti otomobillerin pazardaki payı yüzde kırk altı nokta dokuz iken B segmenti otomobiller ise kırk iki nokta üçlük bir pazar payına sahip. A segmenti tabii çok daha az çünkü A sınıfı otomobil yok denecek kadar az. Birkaç model var sadece. Gövde tiplerine geldiğimizde geçtiğimiz ay hatırlarsınız bu verileri açıklarken ben size demiştim ki eskiden sedanlar çok satılıyordu.
Artık S U V'ler birinci sırada. Nisan ayında da bu devam ediyor. Son dönemin parlayan yıldızı S U V araçlar yüzde kırk nokta beş ile en fazla tercih edilen gövde tipi oldu. Hemen peşine tabii sedanlar geliyor. yüzde otuz dört nokta beş ile sedanlar geliyor. yüzde yirmi üç ile hatchback kasalar onu takip ediyor. Bir de en çok soru nereden geliyor? Motor tipinden geliyor. Benzinli mi almalıyım, dizel mi almalıyım, hibrit mi almalıyım diye çokça soru soruyorsunuz. İstatistik verisini söyleyeceğim ben size. Benzinli otomobiller son yıllarda gerçekten ciddi bir satış rakamlarına ulaştı. Gene birinci sırada yüzde yetmiş nokta dokuz ile benzinli otomobiller en çok satılan araba olmuş. Hemen peşinden dizeller geliyor yüzde on beş nokta yedi ile, ama dizellerin satış rakamları her geçen gün daha da azalıyor. Çünkü dizel otomobil sıfır olarak satılan dizel otomobil sayısı gün geçtikçe azalıyor. Çoğu marka artık dizel üretmeyeceğini açıklıyor. Hibrit araçlar artışta, son dönemin parlayan yıldızlarından yüzde on nokta iki ile gerçekten ciddi bir pazar payı elde ettiler. Yani çoğu markada hibrit olmamasına rağmen, çoğu modelde hibrit olmamasına rağmen güzel bir satış rakamı. L P G'li otomobiller ise sayısı gittikçe azalıyor. yüzde iki nokta üç ile L P G'liler pay alıyor. Tabii bu L P G'li otomobil sadece Civic arkadaşlar. Civic dışında fabrikasyon L P G'li sanırım son dönemde, gerçi bir de Dacia da var Eco G diye satılan. Onun dışında L P G'li otomobil modeli kalmadı gibi. Bir de yüzde olarak değil ama rakam olarak söyleyeceğim. bin üç yüz seksen sekiz adet elektrikli otomobil satılmış. Elektrikli araçlarda ilerleyen yıllarda pazardan aldıkları pay yükselecektir. Peki motor hacmini söyleyelim. bin altı yüz C C'nin altındaki otomobiller yüzde seksen sekiz. Yani insanlar ucuz ekonomik araba alıyor. bin altı yüz iki bin C C arasında biraz daha böyle param var diyen insanlar yüzde sıfır nokta sekizi oluşturuyor. Geçen seneye göre bu rakam yüzde elli azaldı. Geçen sene bu aralıktaki araçlar yüzde elli daha fazla satılıyordu. Yani bu da biraz daha fakirleştiğimizi gösteriyor sanırım. iki bin C C üstü otomobiller ise gene yüzde kırk beş azaldı geçen sene Nisan ayına göre. sıfır nokta ikilik bir pazar payı var. Motor hacmine göre de durum bu. Bir de vergi dilimini söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar yorumlar bölmesine yazıyor vergi diliminden de bahseder misin diye. Onlar için söylüyorum özellikle. Arkadaşlar benzin dizel satışlarında en çok satılan yüzde seksenlik dilimindeki otomobiller. Yani yüzde altmış birlik satış rakamıyla yüzde seksen Ö T V dilimindeki araçlar satılıyor. Bunun peşine yüzde yetmişlik araçlar geliyor. yüzde yetmişlik vergi dilimine girenler geliyor. Hemen peşine de yüzde altmışlık Ö T V dilimindeki araçlar giriyor dokuz nokta bir ile. Sıfırlarda durum bu. Sıfırlarda satış aşağıya doğru hareket ediyor. Tabi bunda arkadaşlar şunun da etkisi var. Çoğu bayide otomobil yok. Olsaydı muhtemelen satış rakamları biraz daha yukarıda seyredebilirdi. Evet, eskisi gibi pik yapmazdı ama satışlar biraz daha artardı. Ben bayileri geziyorum. Neredeyse hiçbir bayide araba yok gibi bir şey. Şimdi ikinci ele gelelim. Artık sıfır otomobillerin yanına yaklaşılamıyor. İnsanlar ikinci ele biraz daha rağbet gösteriyor. Hatta yazın gelmesiyle beraber demiştik, İkinci el pazarı hareketlenecek. İşte rakamlardan bunu görüyoruz. Gene ikinci el otomobil satış yapan sitelerden alınan verileri söylüyorum. Gerçek verileri söylüyorum. Ben size Ay ay söyleyeceğim Nisan ayındaki farkı anlayın diye. iki bin yirmi bir Ocak ayında arkadaşlar yüz üç bin üç yüz doksan sekiz araç satılmış ikinci elde. iki bin yirmi ikide doksan bin üç yüz on araç. Bakın iki bin yirmi bir Şubat ayında yüz yirmi üç bin dört yüz doksan yedi araç satılmış. iki bin yirmi ikiye geliyoruz. yüz on dört bin altı yüz doksan sekiz araç satılmış. Gene düşüşte. Mart ayına geliyoruz. iki bin yirmi bir yılında yüz seksen iki bin yedi yüz otuz bir araç satılırken iki bin yirmi ikinin Mart'ında yüz kırk sekiz bin üç yüz kırk beş, gene düşüş var. Nisan ayına geliyoruz. yüz kırk iki bin altı yüz seksen sekiz adet geçen sene araç satılmış. Bu sene gene düşüş bekleyeceksiniz değil mi? Hayır, düşüş yok bu sefer. İnadına artış var. yüz doksan bir bin dört yüz bir adet ikinci el araç satılmış Nisan ayında. Yani ilk üç ayda satışlar ciddi şekilde ikinci elde aşağıya düşerken dördüncü ayda Nisan ayında ikinci ele ciddi bir talep var. Tabi bu talep fiyatları da yukarı yönde hareket ettiriyor. Nisan iki bin yirmi ikide bir önceki aya göre artış oranı yüzde yirmi dokuz. Geçen yılın aynı ayına göre, Nisan ayına göre artış oranı, satışlardaki artış oranı yüzde otuz dört. Son üç yılın satış ortalamasına göre ise yüzde otuz dokuzluk bir artış var. Bir de tabii internete verilen ilanların hepsi satılmıyor. Ondan bahsedeceğim. Ocak ayında arkadaşlar üç yüz iki bin sekiz yüz seksen üç adet ilan verilmiş. Bunun doksan bini satılmış. doksan bin üç yüz onu satılmış. Şubat ayında gene üç yüz dokuz bin üç yüz seksen üç adet araç satışı ilana girmiş. Rakam biraz artmış. yüz on dört bin altı yüz doksan sekiz adet satılmış. Mart ayına geldiğimizde aşağı yukarı gene aynı rakamlar. üç yüz otuz altı bin sekiz yüz altmış adet ilan satışa girmiş ve yüz kırk sekiz bin üç yüz kırk beş adet satılmış. Nisan ayına girdiğimizde de üç yüz yirmi beş bin üç yüz on iki adet ilan satışa girmiş. Neredeyse yarısından fazlası yüz doksan bir bin dört yüz iki adet araç satışı olmuş Nisan ayında. Şöyle insanlar hangi markaları tercih ediyor, satış hızlarından biraz bahsedeyim. İkinci elde en hızlı satılan araç Fiat grubunun aracı. Ortalama satış süresi de yirmi beş gün. Onun peşine hemen Toyota geliyor yirmi yedi günle. Peugeot geliyor. Peugeot da yirmi yedi günde. Satış rakamı biraz daha az olduğu için üçüncü sırada Peugeot var. dördüncü sırada Renault var. Ortalama yirmi sekiz günde. beşinci sırada bir Koreli Hyundai var. altıda Opel, yedide Ford, sekizde Volkswagen var. Volkswagen sanki böyle biraz daha yukarıda gibi, e, bir algı var ama sekizinci sırada. dokuzda ise premiumlar geliyor. B M W var. B M W'nin hemen peşinde onuncu sırada ortalama kırk üç günlük süreyle Mercedes var arkadaşlar. En çok tercih edilen araç ise burada şaşırmadık, Volkswagen var. Volkswagen grubu araçlar en çok tercih ediliyor ikinci elde. İkinci sırada Renault araçlar var. üçte Fiat, Ford, Opel, B M W, Peugeot, Hyundai, Mercedes ve Toyota diye devam ediyor tercih sırası. En çok tercih edilen modeller ne diye soracak olursanız birinci sırada bu sefer Clio var. İkinci sırada Volkswagen Passat var. Üçüncü sırada Egea, dörtte Megane, Focus, altıda Corolla, yedide Astra, sekizde Polo, dokuzda benim de kullandığım Honda Civic, onda da Golf var.
Burada şöyle düşünebilirsiniz. Sıfır araçları konuşurken biraz daha mesela Civic'ten örnek vereyim. Sıfır olarak Civic yok. Civic'in satış rakamlarının aşağıda olmasının sebebi Japon grubunun Türkiye'ye getirdiği stoktan dolayı. Ama ikinci el konuştuğumuz için internette pek çok Civic olduğu için bakın burada dokuzuncu sırada yer alıyor. Yani bu ikinci el biraz daha markaların tercihinde objektif diye düşünüyorum ben kendi adıma. Bir de en çok hangi yaştaki araçlar satılıyor ondan bahsedeceğim. Birinci sırada beş yaşındaki araçlar var. yüzde dokuz nokta yedi ile en çok beş yaşındaki araçlar tercih ediliyor. Hemen peşine altı yaşındaki araçlar tercih ediliyor yüzde sekiz nokta dokuz ile. Yani bizim insanımız sıfır araç alıyor. Herhalde beş sene kullanıyor, daha sonrasında satıyor diye düşünüyorum ben bu verilere göre. Üçüncü sırada bir yaşındaki araçlar satılıyor. İşte bu da parası çok olan insanlar. Yani arabayı sıfır alıyor ya, e, stokladığı için hemen satıyor, ekstra kar ediyor ya da sıkılıyor arabadan, parası çok adamın, araç değiştiriyor. Peşine dördüncü sırada iki yaş grubu araçlar var sekiz nokta iki ile. Beşinci sırada ise yedi yaşındaki araçlar var yedi nokta sekizde. İllere göre de bir sıralamayı söyleyeceğim ve videoyu bitireceğim. Çok uzadı biliyorum video ama bu verileri çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Anlatmayı da çok seviyorum. Sizlerle de paylaşmayı seviyorum. İllere göre arkadaşlar ilk üç zaten tartışmaya gerek yok. Nüfusa göre İstanbul, Ankara, İzmir. Daha sonra işte Anadolu şehirleri yarışıyor. Dördüncü sırada Antalya'da var. Beşinci sırada iki arabayı birleştiren Antepliler var. Altıncı sırada Konya var. Yedinci sırada Bursa. sekiz Adana, dokuz Hatay var. Nüfusuna göre mesela Hatay beni şaşırttı. Hatta onuncu sıradaki İzmit daha çok şaşırtmıştı beni. Tabii İstanbul'a yakın olmasından dolayı da olabilir. on birinci sırada Urfa var. on ikide Mersin, on üç Denizli, on dörtte Kayseri var. on beşte de Samsun var. İllere göre de ikinci el dağılımı bu şekilde. Videonun sonuna geldim arkadaşlar. Gerçek objektif verileri ben size sundum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Önümüzdeki günlerde bir de piyasayı konuşacağız. Piyasanın durumunu anlatacağım. Ben size bayilerden, galerilerden haberleri soruyorsunuz. Ben ufaktan şöyle bir bayi turu ve galeri turu atacağım. Onları size net bir şekilde anlatacağım. Bunlar için de siz ne yapmanız gerekiyor? Sol alt köşeden kanala abone olmanız gerekiyor. Abone olur, videoyu beğenir, desteklerseniz çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.